Kalça ultrasonu 2 ile 6 aylık arası bebeklere yapılan bir ultrason. Doğuştan kalça çıkığı olup olmadığını tespit edebilmek için yapılan bir ultrason yöntemi. Bu da benim sevdiğim ultrasonlardan biri. Çünkü burada da bebekleri gene sevme şansım oluyor. Kalça ultrasonu yapması gereken uzman radyologlar gene bu konuda kendini eğitmiş olması lazım. Birisi tarafından daha önceden eğitilmiş olması lazım. Kalça ultrasonu yaparken bebeğin tok olması lazım, uykusunu almış olması lazım ve annesinin en önemlisi yanında olması lazım. Kendi güvende hissedeceği bir ortamda yapılır kalça ultrasonu. Kalça ultrasonu yaptığımız bebeklerde kalça çıkığının olup olmadığını tespit ederiz. Eğer kalça çıkığı varsa da bunun derecelendirmesi yapılır. Böylece ortopedi uzmanı bu konuda yönlendirilir ve tedavisi biçimlendirilir. Kalça ultrasonu bebekler için çok önemli. Bunun dışında önemli olan başka bir ultrason daha var. Gene bebeklerde uygulanan transfontanel ultrason. Transfontanel ultrasonda da bebeklerin bıngıldak denilen halk arasında bölgesinden beyninin içine ultrasonla bakıyoruz. Bu bölgede kanama olup olmadığı, o bölgedeki ventrikül dediğimiz boşluklarda genişleme olup olmadığına bakıyoruz. Bu da gene uzman radyologlar tarafından yapılması gereken bir yöntem. Ve bu şekilde çocuğa ekstra tomografi gibi bir yöntem uygulanmıyor, MR uygulanmıyor, radyasyon almıyor. Sadece ultrason eşliğinde bakılarak bebekler annelerinin güvenli kollarında inceleniyorlar.